Kırgız düğünlerinde damatların giydirilmesinin de bir kuralı vardır. İki sadıç damat gelinle birleşene kadar yanında durur. Damadın özel giysileri giymesine yardım eder. Beline kuşak, kafasına bez bağlarlar. Kayımın helalliğini alınca da Aşurbek'le birlikte Melike'ye doğru yola çıkarlar. Melike, baba evinde başında kırmızı kalpak, adetteki gibi püripak nişanlısını beklemektedir. Kırgızlarda bekaretin simgesi kırmızı kalpaktır. Melike Aşurbek'le birleşince bundan böyle başına beyaz kalpak takacaktır.
Мында келген акалар, укалар, эжелер, карындаштарым, баарыңарга көп көп рахмат айтамын. Sağ olasın. Sağ olasın. Көп көп рахмат айтамын силерге.
Damadın yolu uzundur. Bu yol, Melike ile birlikte çıkacakları hayat yolculuğunu temsil eder adeta.
Айдан
Melike'nin baba evi kalabalıktır. Gelini görmeye gelen çok olur.
Zadasın o жигит.
Düğünün kerameti vardır. Herkesin gözleri güler, dudakları söyler. Çiftlerin mutluluğu, heyecanı köy ahalisine yansır. Köy düğünleri işte bu yüzden bir başka güzeldir. Duygular daha yoğun, hazırlıklar daha telaşlıdır.
Erkekler düğünün şerefine buzkaşıya başlar. Buzkaşı oynamak ustalık ister, cesaret ister, yiğitlik ister. Gerçi hepsi vardır Kırgız erkeklerinde. Onlar Manas'ın torunudur. Buzkaşı onlara atalarından yadigardır. Onların ruhunu şad etmek için her düğünde buzkaşı oynanır. Kafası kesilmiş bir oğlağı kapmak için dört nala herkes yarışır. Savaşçılığıyla ünlü Orta Asya erkeklerinin buzkaşı oynayarak at sürme yeteneklerini geliştirdikleri ve savaş için alıştırma yaptıkları söylenir. Bugün Kırgızlar yaşadıkları coğrafyada buzkaşı oynayarak geleneklerini yaşatıyor ve sahip oldukları mirası koruyorlar. İşte belki de bu nedenle sadece mutlu günlerde buzkaşı oynanıyor. Aşurbek Melike'nin baba evine gelmiştir. Adetlere göre içeri giremez. Önce Melike'nin rızasını almalıdır. Evdeki ahali toplanmış, imam çağrılmıştır. Aşurbek'le Melike'nin dini nikahları az sonra kıyılacaktır.
Hem guva canibidan, hem nikah canibidan vakilini kimge beredi kızına?
Melike de Aşurbek de birer elçi tayin eder.
Hambayit ben. Ah, oldu, teşekkür.
Elçiler onların ağzı dili olur, birbirleriyle konuşur.
Sallallahu aleyhi ve sellem'in kabri için hem guva canibidan hem nikah canibidan vakilini Hambayit'e verdi. Ular Xudoy taoloning amri uchun, elchi payg'ambar Xudo sallallohu alayhi vasallamning qabri uchun ham guvo jonibidan, ham nikoh jonibidan vakilini kimga
Jonibidan hamnika jonibidan vakilini kimga berdi? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hocam gidiyorum, kadın ki. Ham mahar jonibidan, nikah jonibidan vakilini Alim vatanga verdi.
Jonibidan vakilini Alim akaga ver.
Жакшы болду. beş yüz lira. Ha? Bir at, bir tüy, bir mıltık, bir it. Onu demek kabul kılmazsan <laughs> onu da kabul kılasın. İliklikten parası yok.
Elektrik taşıkça kabul kıldım, ona kalganını Yemi
Hem kana size mi?
Ben de kabul kılasın ama.
Canım dua olsun.
Başkalarını da ne kılıp iki yüz kaldı hemen.
Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hakkında elli götürülür.
Evlilik bağının kabul görmesi için erkek tarafının sözlerine güvenilir.
Hakkında kaç tane
Ha gitti de yettim. Adam onda parasız kalmadı sana.
İliktir diye de.
Ama
Yirmi dört umur-u şer'i halk arasında meşhur. Birinci be cinayet şer'i artıltıp kamçı çapmasın. Kabul kıldın mı? Alim. İkinci altı ay benafaka taşlap ketmesin. Kabul kıldın mı? Üçüncü özü razı bolmasa bir yerden bir yerge zorlukça alıp ketmesin. Kabul kıldın mı? Dördüncü özü razı bolmasa üstüne zayıf almasın. Kabul kıldın mı? Kızımız Malike'nin tarafından öz nefsi teninizdi. Alim'in bala